Benimle konuştu. 2 saat oldu dedi. Biraz
Et te dire combien je t'aime. Viens, quand tu viens faire un tour dans mon jardin, je te prends la main. Le chemin au gré de notre instinct. Oh.
Evet, ilk defa geldik. Bir deneyelim dedik. Bir saatte de olur dediler ama 2 saatte <laughs> başarabildik.
Nasıl buldunuz?
Güzel, yalnız biraz pahalı geldi ücretler. Keşke bir indirime girseler diyoruz. 2 gündür buradayız. Memnunuz. Güzel, zevkli. Tabii ki tavsiye ederiz. Hani hava çok soğuk değil zaten, kayak yapınca ısınıyorsunuz. <laughs> Üşüme gibi bir durum olmuyor. Güzel, tatilin her türlüsü güzel tabii ki. Kartalkaya'yı da beğendik ama dediğim gibi biraz pahalı. Gelirken geldik, rahat geldik. Sorun olmadı. Trafik falan yoktu yani.